Açıldı açıldı arkadaşlar, bir tane daha.
A'da agresif var. A'da agresif var.
Bak bak bak, mouse'u tutmuyor ya bak.
City boş boş, City boş.
Bak mouse'u tutmuyor bak.
Nereden anladın?
Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerini doldurmadı mı?
Gelen yerimi doldurmadı mı?
Karpuz, karpuza kerata, karpuza kerata.
Mesela drop atar mısın?
Çögesma.
Bekle mermi.
Oo.
Hocam yaptığı hareketlere bakar mısınız?
Bu ayıp bir şey.
Değil mi?
Ne olmuş? Ne olmuş?
Bak.
Ne olmuş lan?
Bir de support olacak.
Operatör.
Ersin koş. Ha ne oldu lan?
Aa, atamadım.
Side içi. Öldü.
Kalk hadi kalk kalk kalk.
Kaldır çocuğu.
Küsme hemen kalk.
Şeye doğru geçiyor.
Ananı yiyeyim. İki var, iki dön dön dön.
Kalk kalk, öyle hemen pes etme, kalk.
Bravo. Bravo. Bravo.
Oy! Oy! Ne oluyor?
Hamam var. Hamamda. Vur onu.
<laughs> Hayır ya.
Let's go lan. Helal sana.
Dınk geliyor, dınk geliyor, dınk geliyor, dınk. Gördün mü? Sözümü nasıl tuttum? Nasıl tuttum sözümü?
Helal olsun erkek.
Cehenneme döndürmez, hayatını söndürmez, gideni de döndürmez artık.
Cehennemi döndürmez hayatımı. Ya çok kötü seslerimiz var Allah kahretsin.
Jet, can you...
Benimki yine senden daha iyi lan.
Galiba. Tamam.
Ya ben ne yapıyorum abi, ne yapıyorum abi ben? Yargı machine. I can't come hey. Kız mısın?
Are you neon?
Kız mısın?
Are you neon?
Kız mısın?
Well, where are you talking from, man?
Kız mısın?
Are you in the bathroom?
<laughs> Sana demiyorum.
I'm from Russia. Suka yiban. İnandılar bence. O kadar iyi söyledim ki bence Rus olduğuma ben bile inandım. Oo yat. Can you?
Like it's gone. What?
Shut the fuck up.
Thank you Sova.
Lan şerefsiz. Tam gel değişik.
Hadi at.
Bro, I drove.
Atmayacağımı mı sandın lan? Böyle yapacaktım ama yemedin.
Evet. <laughs>
Dur sal beni önden ben.
Enayi miyiz oğlum o kadar?
Bak vallahi gitmiyor bunun mermisi ya.
Al.
La bana versene canı. Gel la değişik, vallahi sevmiyorum.
Vur onu da vur, onu da vur. Good job, good job yani.
Kerem abi.
Hı.
Kaldırır mısın şimdi?
Yo. El alırım. Seni kaldırmam, yine ele alırım aslan parçası.
Ay ay.
<laughs> Two mid, two mid.
Sensin two mid.
Bu bir. Hop yat. Bunu alalım biraz daha. Suha.
Bok gibi bu arada Phantom. Hemen
Woohoo! Do you know entry sage?
What? Sorry?
Entry sage, entry. Entry sage, okay? You know? Öldün ki.
Tri.
Kaldıracağım da.
Let's rotate, come on.
Hayır, revive me.
Again?
Kerem abi.
Kaldıracağım, kaldıracağım.
Kerem abi.
Kaldıracağım.
Oy, bir tane daha var. Silahımı almış adam. Almamış.
Oğlum kolay lan bunlar. Ben sıfırlayamıyorum. Sıfırladım. Haydi. İşte gerçek sıfır böyle olur aslan parçası.
Ne demiştin koçum? Bak ben de sıfırladım.
<laughs> Uy!
Oh, Suswak.
<laughs> <laughs> Adam düştü.
<laughs>
Oh, sus bak. Thank you Brims.
Süs var.
Go along.
Süs var.
Oh, sus bak.
Easy peasy.
Ya operatörüm gitti ya.
Zaten
Operatörüm gitti Kerem abi. Kerem abi. Seni baylar mısın Kerem abi? Kerem abi. Operatör alsana.
gel al.
Allah seni kahretmesin, ölüyordun. Diyorum.
Korktum, harbiden korktum. Dalbayop is good.
Dolbayop is good.
Ah, okay Dalbayop. <laughs> We are Dalbayop team.
I go left here.
Pum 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 pum.
Pupu pum peki.
Hey hey Sian, Sian, can you drop for chamber?
Çember. Kerem abi sal ilk ben.
Oh, yine şimşek. Oh yeah.
Kerem abi dur sana yardım edeyim.
Oh yeah. Bu da iki. Sağ ol, yardımların çok iyi oldu.
Bak asist aldım.
Güzel yardımdı. Bir daha almasın, tamam mı? Bu da olsun.
Sus fuck fuck.
Sus bak.
Çok güzel söylüyor ya. Mid.
Allah.
Mid koşuyor. Mid koşuyor.
Yardım et ama.
Mid koşuyor. Edebileceğim
Nice.
Ev arkası, ev arkası, ev arkası.
yardım maksimum. Allah yardım edin. Bana da yardım edin. Çocuk.
Koşuyor. Kayo. Nayon. Naon.
Aa, hepsi kör. 110.
İkisi de rampa.
Aa, 102 vurdum.
Ah be abi. Rahat ol mutabım, sızdım.
Heaven'lara
Mükemmel sızdım. Aa, aldım onu.
Kerem abi bıçak. Allah aşkına bıçak.
Yat lan aşağı. Yat lan aşağı.
Sana küfürlük bir post atıyorum.
Oh.
oyalıyorlar.
Wow.
Bela atacak.
Like <laughs> bıçak yemek üzere.
Belki bıçak yiyorsun.
Yedim bile.
Ve atamadı ha.
Lan beni kör etti. Beni.
Bihter'ini.
Seni kurtardım.
Drop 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 drop.
Teşekkür et lan. Edebilirsin yani.
Teşekkürler Kerem abi.
Ya bu sen de yürü git
Helal.
Aa, adamı gözümün önünde doğradı.
ya. Koş koş önde şerit.
Bir bakım.
Ne at? Salak, ben
Sen onu kullanmayı
Bir bak.
ölmedim.
bilmiyorsun.
Hadi yürü.
Bir bak.
Benim şerifim kime gitti
Anan
Vallahi bir bakıp
lan?
salak. Anan.
vereceğim.
Ya bir gidin be.
<laughs> Kerem'in şerifini aldım.
Benim şerifi kim çaldı lan?
<laughs> Senin şerifini ben biraz aldım ama sen bilirsin.
Artık şerefsiz bir insanım ya.
Artık şerifli bir insanım.
Hadi lan.
Sayemde şeriflendin.
Ben de sayemde şerefsiz oldum.
At, can lazım, can lazım.
Yat lan aşağı köpek.
Gardiyan bu.
Ne olur can atar mısın?
Nice.
Geliyorum, bekle.
Adam girdi saydı Busa ama sen ne yapıyorsun?
Bırak beni, bırak beni.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Boş ver.
Gösterme sen, hiç gösterme. Ben onu yedim yedim.
Sana bakıyor olabilir Kerem.
Bana bakıyor, bana bakıyor Kerem.
Hiç gösterme, ben onu yedim.
Bıç bıç bıç.
Yok oğlum, dur, riske atmayayım.
Oğlum yürü git.
The kitchen in the
Kerem abi gardiyanı bana verebilir misin?
Yo, benim.
regular down the state I was
Hayır benim.
<laughs> Geldi al.
sad
Verir misin?
Umurumda değil gerçekten.
Gardiyan at.
and
Hakkımı helal etmiyorum.
Atma.
they are.
Mal, ne hakkın var lan?
Belki bana güzel bir operatör aldın.
<laughs> Salak.
Belki güzel, belki çok uzaktasın.
Gerizekalı, yere düşürmüşsün.
Boş ver, boş ver.
Aptala bak.
Hakkımı helal etmiyorum.
Anyway.
Atar mısın?
Oğlum bu bak, bu laflar öyle şeye gelmiyor, haberin olsun.
Eyvallah.
Şakaya gelmiyor bu laflar, haberin olsun yani.
Diyorsun.
Ne diyor ya benim silah?
Sana diyor Kerem abi.
Teçhizat hazır.
İşbirliği için teşekkür ederiz diyor.
Bu laflar şakaya gelmiyor, haberin olsun.
Oy.
Şerefsiz köpek.
Yat aşağı yat köpek seni, yat.
Adama niye köpek dedin ki?
Canım öyle demek istedi. Senin için bir sakıncası mı var? İnsan mı o?
Belki hep ölecek.
Bilmem, insan mı o? Soruyorum.
İşte ben de bilmediğim için. Lan ters açtım.
Enayiye vurdum.
You put me
Ya.
Dur dur git.
Adamlar buradalar ama. Siz bence bana yardıma gelin, daha iyi olur.
Atladı.
Kaçak var.
Bana mı dönerler?
Yukarı gidiyor lan bu.
Çanak var.
Oyda ne diyorsun ya? Çıkmam ki.
Kaç Kerem kaç.
Yok çıkmıyorum. Oturacağım burada bunun içinde böyle.
Hadi arkadaşlar birlikte oynayalım bak.
Beni dinlememişsiniz.
Yat lan aşağıya köpek seni.
Oraya gidiyorsun ya. Düellocuya bak anasını satayım.
Sen de yat lan. İt. Gel sen de yat gel gel. Aha gördüm burada.
Mutluyum ne bıçağı ya.
Gerizekalı. Adama dedim sana değil.